Sindirella.
Ben seni çok severim. Ben senden düzüm hiç demedim bu.
Alo.
Niye
Hala <laughs> hemen barıştı. Hemen barıştı. <laughs> Ama ben sana sadece bunu almadım ki.
E,
Sen bir de ne istiyordun benden?
tabii.
Tablet. Kapa gözünü. Gözünü kapa, açma, tamam mı? Açma ama. Gözünü kapa, açma. Tamam mı Sindirella? Gözünü kapa, açma.
Tamam, tamam.
Açma, açma, açma.
Geldim.
Açma, sürpriz yapalım sana. Şimdi açabilirsin.
Gel yaralarını ben sarayım, ömrümü ömrüne katayım. Bir gün gülersek eğer yoluna güller katayım.
Sevdin mi?
Her sevim çok.
Çok.
Doğru söylemem inanma, severim seni yine elbet. Sen buna aldan.